Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi size yepyeni bir malzeme ile geldik. Malzememiz BR6 palamalzeme. Şimdi bunun iç rengine bir bakalım. Böyle çok saydam değil. Böyle hafif. Üst rengine bakalım. Kahverengi tonda. Tabii bunlar kırmızı olacak. Malzememizin sertliği çok iyi. BR6 palamalzememiz. Şöyle alt rengini de göstereyim size. Burada da ufak bir fark görüyorsunuz. Bu açık, bu biraz daha koyu. Aslında aynı malzeme arkadaşlar. Aynı fırından <laughs> çıktık. Malzemenin kendisi aynı. Bakın tek parça bu normalde. Bir tarafı hafif biraz koyu gözüküyor. Isı farkından kaynaklanmış olabilir ama iç renkleri aynı. Şöyle güzel mi güzel bir parça. BR6 palamalzememiz ailemize hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel bir parça. Siparişleri açıktır. Hayırlı uğurlu olsun.